Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mr. DIY'den aldığımız ürünleri göstereyim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bir tane böyle notluk almıştım. Bunu açıp geliyorum. Evet, açıyorum. Evet arkadaşlar, açtım ve böyle bir notluk şöyle göstereyim. Bunu buraya koyuyorum. Şimdi arkadaşlar burada duran Tangram oyunu ilgimi çekti. Tangram oyunu da açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Tangram oyununu da açtım ve geldim. Ama odaklama yapmıyor. Heh, yaptı. İçinden böyle tangram parçaları çıktı. Ve içinden böyle nasıl şekiller yapabileceğimizi anlatan bir şey çıktı. Diyalog gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar bunu da kaldıralım. Ve böyle bir boyama buldum. Çanta boyama. Şunları şöyle kenara çekelim. Ve bu boyamayı da açalım. Açamıyorum <laughs> arkadaşlar. Açıp geliyorum. Arkadaşlar bu şekilde açtım. İçinde daha ne var ben de bilmiyorum. Hadi odakla yap. Odaklama yap. Tamam, odakladım. Şimdi açıyorum. Ay. Aa. Burada şunlardan var. Arkadaşlar evet. Bunlar ve buraya yapışmış bunlar. Şuraya yapışmışlar. Evet, bunu böyle açınca ilk karşımıza çıkan şey boyalar. Çok küçük. Evet, bu da bizim şunu şöyle çekeyim. Bu da bizim çantamız. Ay çok küçükmüş ya. Bu da bizim çantamız. Arkadaşlar part 2'yi çekebilir isterseniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepsinize görüşürüz.